Şimdi. En baştan başlıyorum. Kral burada günlük görevler falan fistan var. Burada paket oluyor. Paketi alırsın. Ha, bir tanesi bunu açıyor. Bir tane daha geliyor. Bir tanesi de bunu açacak. Günlük görevini falan yaparsın. Hepsini al yaparsın. Ondan sonra sürükleyen yumurta var. Burada görev var. <clears throat> Bu görevleri yat, yap, yat ne? Yap. Bu görevler sana yeter. Bu görevlerden sonra burada serbest bıraktıkça şey oluyor sana. Dur nerede? Sandık değil. Ya burada kendi serbest bıraktıklarım var. Buradan hani bir şeyler yazıyorsun. Şu oluyor. Serbest bırakabileceğim miktar. Buradan işte yumurta bırakıyorsun. Yumurtaya beğeni gelirse şuradan o artı puanlar geliyor. Şu var ya. Çarkı çevirmek için. Şunu çevirmek için. Onlar falan geliyor. Onu yaparsın işte. Mantığı kavrarsın. Buradan işte şuradan aldıkların geliyor bak. Şunlar geliyor. Bunlar sana günlük olarak da geliyor ama buradan da geliyor. <clears throat> Onu alırsın. Buradan bir bir çevirme yaparsın. Buradan etkinleştir yaparsan 5x veriyor. 5x'te de geldiği zaman 5 çarpı ödül veriyor. Mesela UR'den mi geldi? UR'den 5 tane. Nasıl? 1 UR, 2 UR, 3 UR oluyor ya. Burada 3 ile 5 çarpı işte 15 tane UR veriyor. En basit ama tek tek yap. Bununla hiç uğraşma. <clears throat> Savaş bileti ödülü. Bir dakika. Geri al değil. Tamam, burası bu şekilde. Buradan ödüllerin falan gelecek açtıkça onları da alırsın. Onları unutmazsın. Buradan 30 yaptığın zaman buradan bir bilet falan geliyor. Onları alırsın. Paskalya Karnavalı şöyle. Düşme olayı şunlardan oluyor. Zombilerden geliyor. Radarlardan geliyor. Patronlardan geliyor. Şu şeylere hep katıl. Şunlara hep katıl. Oradan felaket geliyor. Hiç enerji harcamadan geliyor yani. Sen de açabilirsin. Enerjin yokken katılabilirsin. Buradan full şeker gelecek. Şekeri orada kullanırsın. Belli bir zamandan sonra gelmiyor. Bak mesela. Gidiyorum. <clears throat> Ama enerji vermiyorum. Anladın mı? Başkasına gittiğin zaman enerji vermiyorsun. Ondan sonra saldırı yaptığın zaman işte buradan bunu kesiyorsun. 3 farklı şey var. Bir patronu var. Bir elti var. Küçük olan. Bu da normal. Şu an bendeki normal. Ödüller bunlar yani. Şuradan saldırı saldırı yaparsın. Öyle olur.
<clears throat> Bak ben 11'e düşmüşüm.
Hangisi anne ya?
Ben 11'e düşmüşüm. Burada ilk 10'da olman lazım ama bu saatten sonra belki zordur. Ödüller de şuradan. Yani güzel ödül veriyor. Ya buna fazla kasman da gerek yok kafana göre. Bakayım. Aa bak ittifakta birinci olmuşuz. Çok güzel yani. Çok güzel ödül verecek bize. Ondan sonra buradan sana önerim full savaş verisi al. Bu drone gelişimi için kullanılıyor. Buradan hepsini alabilirsin. Bu sana çok lazım olacak çünkü. Bana kalsa hep bunu al yani. Ben başka bir şey almadım. Ondan sonra burada şekerin nereden düştüğünü yazıyor. Zombi, aranan patron, kıyamet gezgin, general denemesi. Her şeyden düşüyor yani. Enerjin varsa kullan, saat 5'e kadar etkinliğin var. Bakayım. Ya burası şeyi biliyorsundur burayı zaten. Bakalım etkinlikte enerji kullan olayı var. Oradan direkt kullan tüm enerjilerini git. Bak dediğim şey de şu. Hani şeker gelmiyor artık bana. Bundan dolayı gelmiyor. Yoksa geliyor yani, sıfır enerjiyle şeker geliyor. Öyle yaparsın kral. Hadi Allah'a emanet.